Start verildi ve yarış başladı. Çıkıştan sonra iki buçuk üç boy geriye düştü altı numaralı Peekaboo. Yarışın liderliğini bir numaralı Ardaşah aldı. Bir boy fark yaptı. İkinciliğe iki numaralı Çakırdağlı girmişti. Hemen içinden gelen beş numaralı Luminescence şimdi ikinciliğe sarkarken dışarıda dört numaralı hep birinci üçüncülükte. iki boy geride iki numaralı Çakırdağlı dördüncü sırada. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda üç numaralı Full Throttle. Ondan bir buçuk boy kadar geride. Dış kulvarda yedi numaralı Tractor, daha sonra sekiz numaralı Heroes, iki boy geride son sırada altı numaralı Peekaboo sırasıyla atlar son sekiz yüz metreye giriyor. bir numaralı Ardaşah yarışta bir buçuk boy farklı önde. İkincilikte dört numaralı hep birinci var. Bir boy kadar geride iç kulvarda beş numaralı Luminescence üçüncü sırada. Yarım boy gerisinde iki numaralı Çakırdağlı, daha sonra iç kulvarda üç numaralı Full Throttle, dışında yedi numaralı Tractor, bir buçuk boy geride de sekiz numaralı Heroes ve yanında altı numaralı Peekaboo sırasıyla taylar atlar düzlüğe çıktı. bir numaralı Ardaşah virajı da iç kulvardan yarım boy farklı önde dönerken dışarıdan iki numaralı Çakırdağlı, onun dışından Tractor, içeriden de Luminescence atağa kalkıyor. Yol arayan Full Throttle var. Atlar son iki yüz metreye girdikten sonra yedi numaralı Tractor öne geçti. Dışına da altı numaralı Peekaboo geliyor. Dışarıdan gelen Peekaboo, içeride Tractor ayrıldılar. Peekaboo öne geçiyor. altı numaralı Peekaboo kazanıyor. yedi numaralı Tractor ikinci, iki numaralı Çakırdağlı üçüncü, bir numaralı Ardaşah dördüncü oldu. Beşincilik içinde iki numaralı Çakırdağlı ile sekiz numaralı Heroes fotoyu beraber geçti. altı numaralı Peekaboo Vedat Abiş'le Osman Gazi koşusunu kazandı.